Merhaba hanımlar, Gönülün İğneoyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle boncuk oyası yapacağım inşallah. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonu tıklayarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmak ücretsizdir. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızla da sizden desteklerinizi bekliyorum. Bu şekilde hanımlar kum boncuğumuz var. Bizon renginde kum boncuğumuz var. 774 nolu ipimiz var. Ve makas ve bir tane de bantımız var hanımlar. Şimdi bu bantı şu büyüklükte kesiyorum. Ve şu yapışkanlı yerini elime yapıştırıyorum. Ve şu şekilde kıvırıp tersten şu şekilde yapıştırıyorum hanımlar. Evet. Şimdi kum boncuklarımızı bu şekilde banta batırıyoruz ve burada kalıyor. İşlerken daha kolay olmasını sağlıyor bu şekilde hanımlar. Benim mürdüm rengi bir yazmam var ve modelimiz de bu hanımlar. Gördüğünüz gibi çok güzel ve şık bir model. İğnem ise hanımlar 26 numara ucu küt iğne. Diğer iğnelerden, sosyete iğnesinden olsun, diğer iğnelerden olsun bu kum boncukların geçmesi oldukça zor oluyor hanımlar. Hatta geçmiyor. Ama bu 26 numara ucu küt iğneden kolaylıkla geçiyor hanımlar. Sizin de bu iğneyi kullanmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Ayrıca bu 26 numara ucu küt iğne şu şekilde zürafaları çekerken ben hep bununla çekiyorum hanımlar. Bununla çok daha güzel ve hoş duruyor zürafalar. Yazmayı da delmiyor hanımlar ve yapması daha kolay oluyor bununla. Bu, özellikle zürafalar mutlaka bu 26 numara ucu küt iğne ile yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum sizlere. İsterseniz modelimize başlayalım.
Evet hanımlar. Şimdi en başta, ilk başta başlarken hanımlar şurayı görmeyelim. Şu şekilde önce bir zürafa yapıyoruz. Zürafanın içine geçiş yapıyoruz. Bir tane pırpır yapıyoruz. Büyükçe bir pırpır yapıyoruz. Sonra ikinci pırpır yapıyorum. İkinci biraz küçük olacak hanımlar diğerinden. Ve aynı zürafanın içine üçüncü pırpırı yapıyoruz. İlk başta başlarken bu şekilde 3 tane pırpırla başlıyoruz hanımlar. Yani şu şekilde. Şu şekilde olacak. Şurayı görmeyelim. Bu şekilde 3 tane pırpırla ilk başta başlıyoruz hanımlar. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Diğerine geçiyorum. Buraya 2 tane zürafa yapıyorum. 2 tane zürafa yaptıktan sonra bir tane iğnemizden alıyorum. Ve yandaki zürafaya batarak boncuğumuzu buraya sabitliyoruz hanımlar. Ve yandaki zürafaya geçiyorum. Buraya 3 tane zürafa yapıyoruz. Ve üçüncü zürafamın içine geçiş yapıyorum. Şuradaki yaptığım büyük pırpırla ikisini bağlıyorum buraya. Ve bu pırpırın içine hanımlar bir tane minik bir pırpır yapıyoruz. Çok küçük olacak. Bunu özellikle büyük yapmayın hanımlar. Çok minik olacak. Ve bu pırpırın içine geçiş yapıyorum. Ve içine bir tane yine minik bir pırpır yapıyoruz. Yazmamı çeviriyorum. Ve ikinci pırpırımızı yapıyoruz. Keloğlan yapıyoruz hanımlar buraya. Çeviriyorum tekrar. Üçüncüyü yapıyorum.
Ve çeviriyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Üzerinden atlatarak bu şekilde Keloğlanımızı yaptık hanımlar. Dörtlü. Ve buraya 7 tane boncuğumuzdan alıyorum. 7 tane oldu. Ve şu şekilde hanımlar ipimden geçirdim boncuklarımı. Ve şu şekilde boncuklarımızı tutuyorum ve yine aynı yuvanın içine, bu Keloğlanı yaptığımız yuvanın içine batarak buraya bir düğüm atıyorum. Düğüm atarken de hanımlar şu iğnemizin takılı olduğu ipimizi şu şekilde alttan çekersek, burada hiç pay bırakmadan, çünkü buraya düğümümüzü atmamız gerekiyor. Şu şekilde sonuna kadar çekiyoruz. Ve şu yaptığımız büyük pırpırın içine iniyorum. Bir düğümle indim. Ve hanımlar aşağıya şimdi yuvaya iniyorum. Evet. Ve yine aynı şekilde şuradan devam ediyoruz. Ortaya bir pırpır ve büyükçe bir pırpır yapıyoruz hanımlar. İki tane zürafa. İki tane olacaktı. Ben 3 tane yaptım hanımlar. Evet hanımlar, 2 tane zürafamı yaptım ve bir tane boncuğumuzu alıyorum. Ve yandaki zürafaya geçerek boncuğumu buraya sabitliyorum.
3 tane zürafa yapıyorum. Zevkli bir model hanımlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Boncuk oyası sevenler için. Beni takip edenler bilir. İlk defa YouTube sayfamda boncuk oyası paylaşıyorum hanımlar. Güzel bir model, zevkli bir model. Burada dikkat etmemiz gereken şuradaki boncukları dizerken orayı sıkı tutmamız hanımlar. Eğer siz de boncuk oyası seviyorsanız bu modeli deneyin bence. Pırpırımın içine geçiş yaptım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Çeviriyorum. İkinciyi yapıyorum. Tekrar çeviriyorum. Üçüncüyü. Ve tekrar çeviriyorum. Dördüncüyü yaptım hanımlar. Ve çevirdim tekrar. Şu şekilde düzeltmemizi de yaptıktan sonra 7 tane boncuğumuzu alıyoruz. 7 ve şu şekilde tutarak Keloğlan'ı yaptığımız yuvanın içine bu boncuklarımızı şu şekilde sonuna kadar çekelim hanımlar ve sabitleyelim. Evet. Ve şu büyük pırpırın içine batıyorum. İpimi aşağı aldım ve yuvaya iniyorum hanımlar. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor.
Eğer abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol butonunun hemen yanındaki zil işaretini tıklarsanız benim bu çektiğim videolardan hemen haberiniz olur hanımlar. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda bir başka güzellikle buluşmak dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.